Merhaba arkadaşlar. Bugün boşaltım sistemine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkincisi olan geri emilim ile reabsorpsiyon olarak da geçiyor bu kelime. İlki biliyorsunuz süzülmeydi. Şimdi geri emilim ile neler oluyor onlardan bahsedelim. Bowman kapsülü içindeki bazı maddelerin aktif ya da pasif taşıma ile kılcal damarlara geri verilmesidir. Bowman kapsülünü hatırlıyorsunuz. Şu şekilde C şeklinde bir yapısı vardı. Şöyle hatta C değil de yarım ay gibi bir yapısı vardı. Ve içerisinde glomerulus kılcalları bulunuyordu. Şuraya da Bowman kapsülü diyorduk. Eğer geri emilim yapılmasaydı yararlı maddeler de atılırdı. Bu da kanın kimyasal yapısının bozulacağından ölüm meydana getirirdi. Glikoz ve amino asitin geri emiliminden bahsedeceğiz. Tamamı aktif taşıma ile proksimal tüpte geri emilir. Şimdi tamamı aktif taşıma ile dediği için şunları silecek olursam, silemiyorum. Evet, tamamı aktif taşıma ile geri getirir dediği için, geri emilir dediği için proksimal tüpümüz neresiydi? Şurasıydı proksimal tüp. Şurası da Henle kulbuydu. Proksimal tüpte geri emilim tamamı gerçekleşecek diyoruz. Glikozun ve amino asitin tamamı proksimal tüpte geri emilir. Suyun geri emilimine geldiğimiz zaman çok büyük bir kısmı ozmoz ile geri emilir. Su geri emilimi özellikle Henle kulbunda gerçekleştirilir. Henle kulbuna inen kolu suyun geri emilimini sağlarken çıkan kolunda suyun geri emilimi söz konusu değildir. Bu çıkan kolunda da minerallerin geri emilimi, tuz gibi minerallerin geri emilimi daha çok gerçekleşiyor. Şimdi minerallerin geri emilimine bakacak olursak çok büyük bir kısmı aktif ya da pasif taşıma ile geri emilir. Henle kulbunun çıkan kolunda sadece mineraller geri emilimi yapılır. Üreye geldik. İdrar toplama kanalı boyunca yarısı difüzyonla geri emilir. Yani bir kısmı geri emilmiyor. Yarısı geri emilirken diğer yarısı geri emilmiyor. İdrar toplama kanalımız neresiydi? Şurasıydı. İdrar toplama kanalında ürenin bir kısmı geri emiliyor, yarısı kadar, geri kalan kısmı da kanda kalıyor. Yani tamamen sıfırlanmıyor diyoruz üre. Kreatin geri emilmez, tamamı idrarla dışarı atılır diyoruz. Şimdi salgılamaya geldik. Üçüncü böbrek mekanizması salgılama. Süzülme ile Bowman kapsülüne geçemeyen bazı ilaçlar. Biliyorsunuz Bowman kapsülü nasıldı? Buradan bir getirici atar damarımız vardı. Buradan da bir götürücü atar damarımız çıkıyordu. Şöyle götürücü atar damarımız çıkıyordu. Sonra bu götürücü atar damar kapsüllerin etrafını böyle kılcal yumaklar şeklinde salıyordu. İşte burada ne vardı? Proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp, işte idrar toplama kanalı diye gidiyordu.
Gösterecek olursak bu şekilde. Şimdi burada Bowman kapsülüne geçemeyen maddeler tekrar ne yapıyor? Götürücü atardamara geliyor. Götürücü atardamar ne yapıyordu? Bowman proksimal tüp ve diğer Henle kulbu işte distal tüpü sarıyordu. Şimdi burada süzülme yolu ile Bowman kapsülüne geçemeyen, yani götürücü atardamarda bulunan geçemeyen bazı ilaçlar, hidrojen, potasyum, amonyak, amonyum gibi maddeler nefron kanallarını saran kılcal damarlarıyla nefron kanallarına geçer. Bu olaya salgılama denir. Salgılama aktif taşıma ile olur. Unutmuyorsunuz, bura aktif taşıma ile gerçekleşiyor demek ki bu olay. Yani enerji harcanıyor bu olayda. En çok distal tüpte meydana gelir. Distal tüp neydi? Şurası proksimal tüptü. Şurası Henle kulbuydu. Şurası da distal tüptü. Distal tüpte meydana gelecek. Bunun daha güzel bir şekli biliyorsunuz ki önceki sayfalarda vardı. Oradan da geriye dönüp bakabilirsiniz. Distal tüpte meydana gelecektir. Hasta olan bireylerde kandaki şeker ve amino asit miktarı optimum değerin üzerinde ise salgılama ile dışarı atılabilir. Burada hasta olan bireyler önemlidir. Zaten sağlıklı bir insanın idrarında ne yapıyorduk? Glikoza rastlamıyorduk. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. İdrarın içeriğine bakacak olursak. Şimdi idrarın bir pH'ı vardır. İdrarın pH'ı yenilen besinlere göre 4,5 ile 8 arasında değişebiliyor. Bunun şu noktada değeri yoktur. Kan gibi değil. Kanın değeri nedir? 7,4 civarındadır. Hani çok çok 7,3 olur, 7,5 olur. Belki değişebilir. Hani o kadar bile değişeceğini zannetmiyorum. Ve idrarda organik madde olarak üre, ürik asit, amonyak, kreatin, vitamin bulunur. Yalnız vitaminlerden kastımız B ve C vitaminleridir. Biliyorsunuz ki bunlar suda çözünen vitaminlerdir. Suda çözünen vitaminler idrarda karşılaşabiliyoruz. Adek vitaminlerine ise karşılaşmıyoruz. Çünkü bunlar yağda çözünen vitaminlerdi. Bunları görmüyoruz idrarımızda. İnorganik maddelere bakacak olursak sodyum, potasyum, kalsiyum, klor, fosfat ve su bulunur diyoruz. Zaten artık organik ve inorganik maddeleri anlatmıyorum. Biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Üre miktarı sıralaması yapılacak olursa böbrek atar damarında en fazla üre vardır. Daha sonra idrarda, sonra böbrek toplar damarında. Bu ne yapacaktır? Kanı kalbe götüren damardır aslında. Böbrek toplar damarı. Değil mi?
Daha sonra üre yoğunluğu sıralaması. Yoğunluk derken içerisindeki çözülmüş madde miktarına bakacağız. Burada da üre yoğunluğu en fazla idrarda, su oranı en az çünkü burada vardır. İdrarı en fazla yoğunlaşmıştır artık su miktarı. Ne olmuştu? Proksimal tüpte çekilmiştir. Çok az bir yani suyla geri atılacaktır. Sonra böbrek atar damarında vardır. Sonra böbrek toplar damarında da üre yoğunluğu sıralaması bu şekildedir. En o yoğun idrar, sonra böbrek atar damarı, sonra böbrek toplar damarı. Böbrek atar damarı da böbreklere temiz kanla beraber üreyi getiren damarımızdı. İdrar oluşumundaki mekanizmaların seçiciliği. Burada seçiciliğinden bahsediyor. Şimdi salgılama en seçici. En seçici. Yani her şeyi kılcallardan dışarı atmıyor. Ne olursa atmıyor. Burada bazı geri emilmesi gereken maddeleri ne yapıyordu? Distal tüp, proksimal tüp, işte Henle kulbu, oraları saran kılcal damarlar ne yapıyordu? Gereksiz olan, atılması gereken Bowman kapsülünde geçememiş maddeleri oradan geri ne yapıyordu? İdrar oluşumu için proksimal tüp, Henle kulbu ve distal tüpe veriyordu. Sonra geri emilim mekanizması. Geri emilim mekanizması da bu maddelerden bazılarını emebiliyordu. Süzülme ne olursa dışarı atıyordu. Ne olursa su, işte amino asit, üre ne bulursa dışarı atıyordu süzülme mekanizması. Tamam mı? Yani bunların sıralanması damardaki seçiciliğine göre. En seçicimiz salgılama, her şeyi dışarı atmıyor. Sonra geri emilim, süzülme her şeyi dışarı atıyor. Ne bulursa dışarı atıyor. Suyu, şekeri, amino asiti, her şeyi dışarı atıyor. Daha sonradan böbreğin kanallarında geri emilimini sağlıyor. Oksijen miktarına baktığımız zaman böbrek atar damarı da en fazla oksijen vardır. Bu kalpten yani gelen bir damardır. Böbrek atar damarında oksijen en fazladır. Böbrek toplar damarında ise oksijen en azdır. Burada böbrek atar damarında üre miktarı en fazladır mesela. Değil mi? Bir böbrek atar damarında üre miktarı en fazladır. Burada üst şuraya bakacak olursak burada böbrek atar damarında oksijen miktarı az ama böbrek atar damarında üre miktarı fazladır. Bunu şurayı anlatırken söylemiştim.
Glikoz miktarına bakacak olursak, glikoz miktarı böbrek atar damarında çoktur, böbrek toplar damarında biraz daha azdır, idrarda en azdır. Zaten sağlıklı bir insanda idrarda glikoz görülmüyordu, unutmuyorsunuz, sorularda bu sağlıklı insan diye belirtecektir. Uzun süre açlık durumunda böbrek toplar damarının glikoz miktarı artar. Şimdi uzun süreli açlık durumunda ne yapıyordu? Biz yağları ve proteinleri glikoza çevirebiliyorduk. Değil mi? Eritropoietin hormonu sayesinde bunları glikoza çevirebiliyorduk. Ve bunlar açlık durumunda böbrek atar damarıyla böbrek toplar damarı yer değiştiriyor. Yani böbrek toplar damarındaki glikoz miktarı böbrek atar damarındakinden fazladır. O da nereden fazladır? İdrardan. İdrardakinden fazladır. İdrardakinden bu şekilde açlık durumunda, uzun süreli açlık durumunda sorularında bu noktaya dikkat edilecektir. Böbreğin çalışma mekanizmasına bakacak olursak ADH hormonu, ADH hormonu biliyorsunuz ki hipofiz bezinin arka lobundan salgılanan bir hormondur. Bu çok uzun süreli su alınmaması durumunda arttırılıp böbreklerin suyun geri emilimini sağlayabiliyor. Biliyorsunuz çok alkol tüketen insanlarda da böbreklerin geri emilimi yavaşlıyor. Böbreklerde suyun geri emilimi yavaşlıyordu. Bunu söylemiştim. Çünkü niye? Hipofizin arka lobu uyuşuyordu ve ADH hormonu salgılaması baskılanıyordu diyorduk. Aldosteron hormonu sodyum ve klorun geri emilimini arttırırken, yani böbreklerde bunlar geri emilim artarken potasyumun geri emilimi azaltır. Özellikle distal tüpte etkilidir. Parathormon kalsiyumun geri emilimini arttırırken, kalsiyumu böbreklerden geri emerken, kana verirken fosfor geri emilimini azaltır diyoruz. Kalsitonin hormonu parathormonla antagonist çalışan bir hormon, kalsiyum geri emilimini azaltıyor diyoruz. Burada da kalsiyumlar dışarı atılması için idrarda daha çok bulunuyor diyoruz. Şimdi geldik ürenin nasıl bir böbreklerde üre ve kanın nasıl ilerlediğini göreceğiz. Şuraya baktığımız zaman aort, böbrek atar damarı, getirici atar damar glomeruluslara geliyor. Sonra glomerulus kılcallarına ayrılıyor. Götürücü atar damar, boşaltım tüplerini saran kılcallar, daha sonra böbrek toplar damarı ince kollara ayrılıyor. Böbrek toplar damarları, yani bunlar kılcallardır. Böbrek toplar damarı şeklinde dönüyor. Böbrek toplar damarında alt ana toplar damar ve kalbin sağ kulakçığına geliyor. Kalbin sağ kulakçığına gelen kan da kirli kandır diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Geldik sorulara. Evet arkadaşlar, sorularda kalmıştık. Diğer video biraz uzun olduğu için daha sonra göndermesi sıkıntı oluyor diye videoyu ikiye bölüyorum. Şimdi ilk sorumuza bakacak olursak aşağıdaki faktörlerden hangisi glomerulus'tan Bowman'a aktarılan süzülme miktarını farklı şekilde etkiler diyor. Glomerulus kılcallarının kan basıncının artması. Glomerulus kılcallarının kan basıncının artması ne yapar? Süzüntüyü daha fazla glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçen süzüntü artar, değil mi? Glomerulus kılcallarının kan basıncı artarsa damardaki basınç da artacaktır ve çıkan madde miktarı artacaktır. Glomerulus kılcalların büzüşmesi yine iç basıncı arttıracağından damar içerisindeki yine süzülme miktarını arttıracaktır diyoruz. Evet, geldik C'ye. Kan akışının hızlanması. Kan akışı hızlanırsa ne yapacaktır? Yine süzüntü miktarı artacaktır. Bu da arttıracaktır. Bowman kapsülün hidrostatik basıncının artması. Bowman kapsülünü düşünecek olursak şu Bowman kapsülü nasıldı? Yarım ay şeklinde idi. Pardon, tam ay şeklindeydi. Ay şeklinde bir hilal şeklinde, pardon, hilal şeklindeydi. Ve şu şekilde glomerulusları vardı. Şuranın basıncının artmasından bahsediyor. Glomerulus Bowman kapsülünün hidrostatik basıncının artmasından. Buradaki basıncı artarsa buradan buraya geçecek madde azalacaktır. Değil mi? Burada oradan geçecek süzüntü miktarı azalacaktır. Büyük ihtimalle cevabımız D. Kan miktarının artması yine Bowman kapsülüne geçecek madde miktarını arttıracaktır. Bu da cevabımız D olmuş oluyor. Geldik 6. soruya. Bir nefronun yapısında bulunan aşağıdaki kısımlardan hangisinin geri emilim meydana gelmez? Şimdi neydi bizim nefron yapısında bulunan kanallarımız? Proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp, idrar toplama kanalı gibi, Bowman kapsülü gibi yapılarımız vardı. Hangisinde geri emilim meydana gelmez? Şimdi proksimal tüpte geri emilim meydana geliyor mu? Değil mi? Götürücü atar damarlar proksimal tüpün etrafını sardığı zaman burada bir geri emilim gerçekleşiyordu. Evet. Bowman kapsülünde bir geri emilim söz konusu değildi. İdrar toplama kanalında yine ürenin geri emiliminden söz edebilirdik. Henle kulbunda suyun ve tuzun geri emiliminden söz edebilirdik. Distal tüpte yine burada da suyun geri emiliminden, çeşitli maddelerin geri emiliminden söz edebiliriz. Burada cevabımız Bolu oluyor.
7. Sağlıklı bir insanda, evet şurası önemlidir. Sağlıklı bir insana besin yolu ile verilen işaretli glikoz molekülünün böbrek atardamarı ile böbreklere gelmesi sonrasında işaretli glikoz molekülüne aşağıdaki yapılardan hangisi içerisinde rastlanmaz diyordur. Rastlanmaz diyor. Evet, geldi şöyle bir glomerulus Bowman kapsülü. Şurada bir getirici atar damarımız var. Bunun içerisinde glikoz var. Daha sonra bu ne oldu? Şöyle götürücü atar damara dallandı. Yine buradan da nerelere geçti? İşte proksimal tüp, Henle kulbu, sonra geldi distal tüp, İşte idrar toplama kanalı, şurası distal tüp, şurası da idrar toplama kanalı olarak göründü. Şimdi buradan süzülen glikoz buraya geçti. Değil mi? Buraya geçti. O zaman nerede bulunabiliyor? Proksimal tüpte bulunabiliyor. Burada bir sıkıntı yok. Glomerulus kılcallarında bulunabiliyor. Burada da bir sıkıntı yok. Bowman kapsülünde bulunabiliyor. Burada da bir sıkıntı yok. Şimdi distal tüp ile böbrek toplar damarı arasında hangisinde bulunabilir? Şimdi distal tüpte glikozun, şurası distal tüp, glikozun geri emilimi sağlanmıyordu. Zaten sağlıklı bir insanda dediği için distal tüpte glikoza rastlayamayız. Ama böbrek atar damarında ne yapacaktık? Kanda şeker olabiliyordu. Buradan süzülen glikoz burada böbrek toplar damarına böbrek atar damarı, böbrek toplar damarına, pardon düzeltiyorum. Böbrek toplar damarına geçiş yapacaktı. Böbrek toplar damarına geçiş yapacaktı. Yani böbrek toplar damarında da bu görülebiliyor. Ama distal tüpte görülemiyor diyorduk. Geldik 8. Böbrekler uzun süreli, şunları bir silelim. Bunu artık gerek yok. Böbrekler uzun süre açlık durumunda kan şekeri düzenlemesi yapabilir. Evet, bunu söylemiştik. Bir önceki sayfadaydı sanırım. Sağlıklı bir insanda uzun süre açlık durumunda verilen yapılar içerisinde sıvının glikoz miktarının çoktan aza doğru sıralanması nasıl olmalıdır? Şimdi uzun süre açlık durumunda ise böbrek atar damarında az glikoz vardır. Ama böbrek toplar damarında glikoz oranı yüksektir. Niye? Çünkü oradaki proteinler ve yağlar glikoza dönüşmüştür, değil mi? Glikoza dönüştüğü için ne yapacaktır? Oradan bir şeker düzenlemesi yapılacaktır. O zaman böbrek toplar damarı, da glikoz miktarı fazladır. Sonra böbrek atar damarında, zaten üretrada glikoz olmaz çünkü ne diyor? Sağlıklı bir insan diyor burada. Sağlıklı bir insan olduğu için üretrada ne vardır? İdrar vardır. O yüzden de üretrada sonda olacaktır diyoruz. Yani bunun cevabı da Bolu olmuş oluyor. Evet, geldik boşaltım sistemi rahatsızlıklarına, hastalıklarına. Nefritle başlıyoruz. Nefritin it kısmı zaten bir iltihap olduğunu, işte bronşit gibi, üst solunum yolu enfeksiyonu kapması, iltihaplanması gibi. Nefrit de böbreklerin iltihaplanması, nefronların iltihaplanması diyoruz. Bademcik iltihapları, diş çürüklerinin zamanında tedavi edilmemesi, anjin ve kızıl gibi bulaşıcı hastalıklara neden olan mikroorganizmalar ile bazı zehirlerin kan yoluyla böbreklere ulaşması sonucu oluşmuştur. Sonuç olarak zamanında tedavi edilmemesi böbrek yetmezliğine neden olur. Antibiyotik ile düzeltilebiliyor diyoruz. Bu rahatsızlığın, biliyorsunuz ki bu bakteriyel bir enfeksiyon olduğu için antibiyotikle düzenleniyor. Virüsler biliyorsunuz antibiyotiğe sadece antibiyotik virüslere etkilemiyordu diyebiliriz. Evet, geldik diğer rahatsızlığımıza. Böbrek taşları, bunu da güncel olarak bildiğiniz bir şeydir. İnsanların böbrek taşı düşürmesi diye bir tabir vardır. İşte çok ağrılı, çok sıkıntılı bir rahatsızlıktır. Sebepleri gereksiz ilaç kullanımı, hormonal bozuklukları ve genetik faktörler sonucunda böbreklerde kalsiyum oksalat ve kalsiyum fosfat gibi minerallerin birikmesiyle oluşur. Sonuç olarak böbreklerin zarar görmesine, iltihaplanmaları ve kanamalara neden olur. Ağrılara da çok büyük neden oluyor diye biliyoruz zaten. Tedavisi küçük taşlar bol sıvı alımı ile kendiliğinden düşürülebilir. Büyük olan taşlar için ise işte lazer uygulamaları falan da vardır. Lazerle taş kırma merkezleri hastanelerde bulunuyor. Oradan da bahsedebiliriz. Ya da ameliyatlarla büyük taşlar için ameliyatlar söz konusudur. Böbrek yetmezliğine bakacak olursak iltihaplanmalar, zehirlenmeler böbreklerin sağlıklı çalışmasına engel olur. İdrarda protein ve kana rastlanır. Böbrek nakli yapılması gerekir. Nakil olanlar kanda kadar hasta diyalize girer. Nakil olana kadar diyaliz biliyorsunuz ki kandaki ürenin makina ile uzaklaştırılması işlemidir. Üremi, böbreklerin herhangi bir nedenle görevini yeterince yapamaması sonucunda kanda üre miktarının artmasına diyoruz. Albümin, nefronların görevini tam olarak yapamaması sonucu idrarda proteinli maddelerin bulunması, yani yeterli geri emilimin yapılamamasına diyoruz.
İdrar yolu enfeksiyonu. Ağrılı ve sık idrara çıkma şeklinde ortaya çıkan idrar, sistit de deniyor buna. İdrar yolunun enfeksiyon kapması sonucu oluşmuş hastalıktır. Bu hastalıklar yine karşımıza çıkabilir. Bunları zaten güncel olarak da bildiğiniz durumlarda var. Şimdi öğrendiğiniz hastalıklarımız da vardır. Aşağıdakilerden hangisi böbrek taşlarının oluşmasının sebeplerinden biri değildir diyor. Gereksiz ilaç kullanımı sebeplerinden biridir. Genetik faktörler sebeplerinden biridir. Hormonal bozukluklar genetik faktörlerden biridir. Evet, geldik mineral çökmesi sebeplerinden biridir ama kandaki üre miktarının artması bunların sebeplerinden biri değildir arkadaşlar. Evet, şimdiki bu videomuzun da sonuna geldik. Boşaltım sistemi bu şekilde sonlanmış oldu. Sorular çözmenizi bekliyorum arkadaşlar.